Altın, Mehmet Vahdettin, Osmanlı'nın son padişahı. Tahtın çöküşünü yaşayan, imparatorluğun son sayfasına imza atan hükümdar. bin dokuz yüz on sekizde tahta çıktığında Osmanlı resmen savaşı kaybetmişti. İstanbul işgal altındaydı ve büyük güçler Osmanlı'yı paylaşmaya başlamıştı. Vahdettin ilk günlerden itibaren İngiliz Yüksek Komiserliği ile yoğun temas halindeydi. Kimine göre bu devleti kurtarma çabasıydı, kimine göre çaresiz bir teslimiyet. Mondros sonrası işgaller yayılırken saray kötü bir sessizliğe gömülmüştü. bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktı. Görev başka, niyet başkaydı. Artık devleti padişah değil, millet kurtaracaktı. İstanbul hükümeti milli mücadeleyi isyan ilan etti. Hatta Kuvayi Milliye için idam fermanı bile çıkarıldı. Ancak bin dokuz yüz yirmi ikide halkın zaferi geldi. Saltanat kaldırıldı ve Osmanlı sona erdi. Vahdettin bir İngiliz savaş gemisiyle ülkeyi terk etti. Anadolu'nun küllerinden millet iradesine dayanan bir cumhuriyet yükseldi. Türkiye Cumhuriyeti. Milletin iradesiyle yükselen, özgürlük ve modernleşme fikrini ayağa kaldıran bir mucize. Bu yeni devlet sadece bir rejim değişikliği değil, binlerce yıllık tarihin yeniden ayağa kalkma iradesiydi. Son padişah gitti. Fakat millet kalmayı seçti. Seride sırada padişah kalmadı ancak Türklerin destanı bitmez, beklemede kalın.